Hocam peki büyümek ve olgunlaşmak en çok hangi noktada zorluyor bizi?
Sorumluluk almak diyebilirim buna. Çünkü büyümek ve olgunlaşmak beraberinde şikayet etmeyecek kadar, hayatının bütün sorumluluğunu alacak kadar bir olgunlaşma demek. Şimdi ben büyüdüğümde, olgunlaştığımda hayatımdaki bir başarısızlıktan bir başkasını sorumlu tutmayacağım. Diyeceğim ki ya ben bunu denedim, yapmaya çalıştım, niyetim de iyiydi ama başaramadım. Hani benim adım Hıdır, elimden gelen budur demektir. Ama sorumluluk almadığımda derim ki senin yüzünden oldu. Mesela birçok çift ilişkisindeki problemi hep karşısındaki bireye atar. İş yerlerinde problem hep birinin üzerine yüklenmeye çalışılır. Çok zordur ve aslında sorumluluk almak bir cesarettir. Ben sorumluluk alan, risk alan insanları gerçekten modern çağın gladyatörleri gibi görüyorum. Mesela siyasette, ekonomide, iş dünyasında, özel sektörde, kamuda, pek çok yerde insanlar hata yaptığı zaman bu hatanın sorumluluğunu aldığında gerçek bir yetişkin görüyorsunuz. Özür dilemek harika bir şeydir. Ben bilmiyorum demek harika bir şeydir. Ben gerçekten de bunu düşünememişim, sen haklıydın demek müthiş bir olgunlaşmak demektir. Ama sürekli olarak yaptıklarımızdan bir başkasını suçlarsak eğer, o zaman biz o çocuk parçayı besliyoruz. Bir çocuk bunu yapabilir ama bir yetişkin bunu yapmamalıdır. Bu nedenle sorumluluk almak kesinlikle zordur fakat gereklidir. Şimdi bu akşamın bence en önemli mesajlarından biri. Yani ben bu yayını dinliyor olsaydım, işte burada ne anlatılıyor diye şöyle dışarıdan baksaydım herhalde aklımda kalan ya da kendi kendime söylemem gereken şey şu olurdu. Demek ki hayatımın, duygularımın, seçimlerinin sorumluluğunu almalıyım. Birini suçlamamalıyım. Ve bu kolay değildir. Bu bir risktir. Çünkü bu bizi toplum önünde bazen böyle tekilleştirebilir. Risk almak ve sorumluluk almak bazen belli insanları kaybetmemize neden olabilir. Ama sonuçta bu riski de almamız gerekir. Cesaretle adım atmayı öğrenmemiz gerekir. Sorumluluk almak bu nedenle büyümenin en önemli araçlarından, en önemli adımlarından biri. Bu yüzden de insanlar zorlanıyorlar. Bu yüzden de gerçekten sorumluluk almaktan kaçabiliyorlar. Bir diğer faktör de bilmiyorlar. Mesela ruhsal olgunlaşma gibi bir şeyin gerekliliğini insanlar çoğunlukla hatırlatmıyorlar kendilerine ya da bu bize öğretilmiyor. Mesela bizim okullarımızda keşke ruhsal olgunlaşma diye dersler olsa. Hayat bilgisi gibi dersler tabii ki çok kıymetli ama bunlar daha çok bize işte hayata dair çok genel bilinmesi gereken ya da işte coğrafi ya da farklı farklı bilgileri içeren dersler niteliğinde ama Gerçek anlamda bizim olgunlaşmamızı sağlayacak, işte üniversitelerimizde okutulan derslerin içerisine esasen bizim bireysel anlamda gelişimimize katkı sağlayacak dersler de ilave edilmeli. Sadece teknik, akademik bilgiler değil, gerçekten yaşamda bize fayda sağlayacak, olgunlaşmamızı sağlayacak ilaveler de yapılmalı. Çünkü bilmemek de ya da böyle bir ihtiyaç duymamak da ruhsal olgunlaşmayı çok mümkün kılmıyor. İnsan ihtiyaç duymadığı bir şeyin varlığını bilmez ki. Hiç bilmediğiniz bir şeyin siz yokluğunu da hissetmezsiniz. Hiç bilmediğiniz bir araç, bir alet, bir uygulama. Yani bakıyorsunuz bazen yeni işte uygulamalar çıkıyor telefonlarımıza. Ya bunu nasıl düşünememişiz ya falan diyorsunuz. Aklınıza gelmiyor çünkü bilmiyorsunuz. Görünce şaşırıyorsunuz. İnsan böyle bir canlı. O yüzden de ruhsal olgunlaşmayı bakın bu akşam konuştuk. Hatırlatalım kendimize. Büyümek demek sadece yaş almak demek değil. Yani yoksa yaş almak insanları olgunlaştırsaydı yani farklı bir dünya olurdu karşımızda. Demek ki yaşla alakalı değil. Ruhsal olgunlaşmanın yaşı da yok yani. Ben o kadar çok insan tanıdım ki böyle daha hani ergenlik çağında ama bir bakıyorsunuz bilgece inanılmaz şeyler dilinden dökülüyor. Ama bir başka örnekte de işte yaşını başına almış ama maalesef daha üzücü sözler duyabiliyorsunuz. Bunun yaşla bir alakası yok. Ruhsal olgunlaşma için insanın buna bir öncelikle ihtiyaç duymayı öğrenmesi gerekiyor. Büyümek hepimizin önceliği. Hepimiz yaşamda bir okuldayız ve mezun olacağız. Mezuniyeti de hikayenin sonuç bölümünde, yani kapanış bölümünde alacağız. İşte bunun adına hayat hikayesi diyeceğiz. Finalde perde kapanırken ki hepimizin perdesi bir gün kapanacak. Umuyorum herkese uzun, sağlıklı bir ömür diliyorum tabii ki ama o perde kapanacak. O perde bazen işte zamansız kapanabiliyor, bazen işte daha uzun sürebiliyor. Bize düşen tek şey o perde kapanırken yayında ve yapımda emeği geçen herkese tabii ki teşekkür ederken geride güzel bir hikaye bırakmış olmak, iz bırakmış olmak ve burada olgunlaşmak bu hikayeyi daha anlamlı ve daha güzel kılıyor.
İz bırakabilirim.
Çünkü hayata bir anlam yüklediğinizde hayat çok daha yaşanabilir oluyor. Ama hayata bir anlam yüklemediğimizde neden buradayız, ne yapıyoruz, neden bütün bunlara katlanıyorum travması oluyor bizde ve